Evet, soruya baktık. Çokgen ve alanla ilgili bir soru var. otuz altmış doksan üçgenlerini kullanacağız. E, tabaklar arasındaki en kısa mesafe sekizdir diyor. Yani şurası sekiz. Eğer burası sekiz ise bunlar dört dört olacak. Hemen not ettim. Burayı kullanacağım çünkü burası dört birim. En uzak mesafe altmış dörttür diyor. En uzak mesafe şurasıdır. Evet, onu da kullanmaya çalışalım. Aynı zamanda ağırlık merkezi olduğunu da söylüyor soruda. Ona dikkat. Şuraya başlayalım. Mesela burası dört birimdi. Biz buraya R dersek ağırlık merkezi olduğu için burası R artı dört, burası iki R artı sekiz olacak. Aynı şekilde buralar da öyle olacak ama biz şuradan gidelim. Buranın altmış dörtün yarısı otuz iki olduğunu gördük. üç R artı sekiz eşittir otuz iki. üç R eşittir yirmi dört. R buradan sekiz gelecek. Demek ki bu tabağın yarıçapı sekiz birim. Oradan gitmeye çalışalım şimdi de. Burası sekiz olacak. on iki ise bakın şurası on iki. Ağırlık merkezi. O zaman burası yirmi dört gelir diyoruz. Burası altmış derece. Burası otuz derece. Burası da doksan derece. Bizden bir kenar uzunluğunu istiyor. Yani doksan derece istiyor aslında. Bir kenar uzunluğu şurası çünkü. altmışı gören bu durumda sekiz, e, şurası sekiz, on iki, sekiz şurası. Şu mesafe yirmi dört, yani otuz kaç gelecek bakalım. on altı, yirmi dört, otuz iki gelecek burası. Şuraya uzun hesaplayacağız aslında. E bu mesafe ne? üç R artı on iki. Evet, R'yi de sekiz bulmuştuk. yirmi dört, on iki daha otuz altı. altmışı gören otuz altı ise otuzu gören bunun kök üçe bölünmüş halidir. otuz altı kök üç bölü üç gelecek. on iki kök üç olacak R'miz. Şey, şuradaki uzunluk. İki katı da yirmi dört kök üçü buldurur bize. Cevap C şıkkı olur.